Sevgili hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle yeniden bir açık alandayız. Yanımda Yiğit var. Nereye kayboldu?
Hoş bulduk kanka, gitme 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 gitme. Enchanter alıp geliyorum.
Seri al. Adam nereye kayboldu lan? Ne garip bir adam.
Adamlar çok kişi bence.
Bence de. Ay yine yanlışlıkla iki ve iki atan Flador T P yazdım ya.
Bu arada bahane uyduruyorlar demeyin çünkü diye geldiler.
Ya kanka artık ne derlerse desinler. Umurumda değil. Bu arada arkadaşlar, ben bayağıdır video atmıyordum. Bu videonun şerefine güzel bir like gelirse sevinirim. Bu arada video atmadan sekiz yüz yetmiş abone olmuşuz. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. dokuz yüz abone...
Binomede Yunus kamera açıp e, şişeye oturacak.
<laughs> Ya kes sesini, mal mısın ya? Ee, arkadaşlar dokuz yüz aboneye çok az kaldı.
Hadi dalalım.
Abone olursanız sevinirim daha çok açık alan için. Ve e, S P yerimiz de açıldı. Discord'dan tagı alıp bir de e, çok küçük bir ücret. Normaldeki ücretlerden bayağı bir az. Yani e, size mesela kırk S P için yüz K isteseler, biz eğer tagı aldıysanız tabi, tag almadıysanız e, ücret yine fazla. Eğer Discord'daki tagımızı aldıysanız ücret e, giriş ücreti elli K, haftalığı iyi size söyler. Haftalığı unuttum şu an.
Haftalığı da elli K. Bu arada elli S P oluyor bugün.
Ve arkadaşlar yani S P'lerimiz açıldı. Eğer e, tag alıp ucuz bir S P'ne girmek istiyorsanız bence harika bir fırsat. E, Discord sunucuna gelip tagı alıp bir de Yiğit'e arkadaş eklerseniz o size S P yerine ekler.
S yok şu an.
E, ve deli gibi kasılıyoruz. Yani ben şu seti falan hep e, repledim. Ben bunları doğa kiti yapıp satsam yani Yiğit'e diyelim e, haftalık ben ödemiyorum tabii ki de, biz C E O'yuz, kurucuyuz.
Orospu çocuğu, şey, ödesene kanka sen de.
<laughs> Ka- e, tamam gel ver.
Hadi gel bir dalalım, gel gel, adamlar geldi kanka gel.
Gördüm gördüm. Hadi kanka yazdı. Uy kurban olurum.
Hadi iç iç. İç.
Tamam bekle, içtim. Ender Pearl atacağım ben, gaza geldim.
İç. İç kanka, tamam at at, ben de atıyorum direkt.
Attım. Ağzına tükürürüm senin lan.
Attım ben de.
Aa büyüsüz kılıç.
Yunus attım onu teke. Enç yedi.
Ençli yedi. Oğlum yerim. Lan ölüyorum. Ben de enç yedim.
Nasıl söylüyorsun?
Enç yedim. Tamam sıkıntı yok. Tutarız. Öldü bu. <gasps> Tekte. Kes onu. Bu pot atıyor.
Oğlum.
Bu pot atıyor.
Üç kişiler kanka, diğeri de diya. Yunus ah gel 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 C L gel.
Aa C L almışlar. C L almışlar. Kaç? E Yunus Emre S G L ne oldu, korktun mu? Bu kim lan, burada mı? Ha yok. Arkadaşlar korkmuyorum. Adam çektikten sonra bana yazmayın lütfen artık. Ben sizin üvey kardeşim. Gel. Gel. Aa ama abi set değiştirdi. Ben saymam.
Ee, gel gel.
Neyse. Bekle özgüç içelim.
Yunus küreğin var mı?
Çüş çüş. Kürek var kanka. Bakayım chest'te. Dur savaş sırasındayım.
Bu arada arkadaşlar F P S drop yiyorsa ne yapın? yedi yüz yirmi p'de izlemeyin, ne diyeyim. Chest yazamıyorum. Hah. Al kanka, attım.
Hadi.
Buraya gel. Hain evlat. Aa, durdu.
Yunus gel gel, C L'ye hiç yaklaşma ya.
C L'ye yaklaşmayacağım.
Çoğalacaklar gene.
Aha. Tut şunu. Kanka A'ya oturtup tutmamız lazım. Tuttum. Tuttum bir malı.
Bel ben de tuttum bunu.
Tuttum, kesiyorum. Lan.
Yunus enç yedi bu.
Ölüyor ölüyor bu salak ölüyor. Ya yine ender attı.
Ender attı. Yunus gel gel, tekte, ikisi de tekte.
İkisi de tekte. Çok güzel. Lan. Kes şu malı. Kestim birini.
Uzaklaştırdım ben. Al itemleri.
Ender Pearl attım. Geldim kanka yardımına.
Lan ne yardım oğlum diye set.
Kes kes. Bunu da kes.
Abi çok güzel video çıkıyor.
Ya hayır. Tut onu. Yiğit tut. Hadi be. Yiğit var ya, helal kanka helal.
Tuttum tuttum gel.
Tuttun mu?
Gel gel.
Geldim. Kaçtı.
Ya abi set sizi vurdu.
Kaçtı. Neyse. Oha, burada bot bırak.
Yunus kaç kaç, C L kaç, C L kaç.
Niye?
Çoğaldılar, gel gel.
Kanka botu alamadım. Dalak oğlum, ne yapacaklar? Bende daha edge falan var.
Tamam gel gel, teke attım Yunus. Yunus gel.
Gel. Geldim.
Hız güç içiyordum ya.
Tuttum yine.
Tamam gel gel, arkadaşı geliyor, arkadaşı geldi.
Kaçtım. Setsiz. Şuradaki botu aldın mı? Hala orada.
Hayır.
Şunu almam lazım.
Gel aldım ben, aldım ben, aldım ben.
Ha, aldın mı? Helal. Geldim. Tamam. Çok güzel be.
Gel C koyalım itemleri.
Nice. Nice.
Sonra hemen geri gidelim.
Arkadaşlar bayağıdır video çıkaramıyordum. Şu an çok mutlu oldum.
Gel gel direkt koy şuraya kanka. Al şu en üst chest'e koy.
Tamam kanks, hiç sıkıntı yok. Şöyle bir set. Fazla ağ çıktı.
Ya dia set bari titanium set gelin en çalacağınıza.
Vallahi yazık kafalarına. Çok güzel be. Çok güzel video çıktı.
Hadi hadi devam devam devam.
Tamam dur, yedek iksirlerimi alıyorum. Yedek hız gücü aldıydım ya. Bekle. Şuradan yedek Ender Pearl de alayım. Tamam. İki tane alsam yeter zaten. Neyime etmiyor. İçiyorum, hız güç de alalım.
Bende bir tane var. Okey.
Bir tane set kaldı kanka.
Ben şuradan A alıyorum.
Onu da kesek hadi lan. Gel.
Tamam. Hadi.
Oğlum biz iki kişiyi kesmedik mi lan?
Hayır mal mısın amına koyayım? Aa orada orada.
Diğer, diğeri kaçtı mı?
Burada ikisi de.
Aa, ikisi de burada. Enayi. Oğlum kaç kişi bu? X Samet yoktu kanka.
Kanka vardı vardı vardı.
Ben mi körüm arkadaşlar?
Vardı. C L içindeydi. C L içindeydi.
Yunus'a kör diyenler bir like atabilir misiniz? Kurban olurum.
Dedim en başta sana C L içindeydi. Ender'ın var mı fazladan kanka? Ben çok Ender atıyorum.
Ee, iki tane atayım. Gel.
İyi olur.
Attım iki tane. Al sana iki tane gel.
Kanka ben C L'ye yaklaşırım, ben şey yapmam da.
Kanka dikkat et de yine de.
Yunus gel gel gel, uzaklaştırdım.
Of of. Arkadaşlar helal helal, tut onu. Geldim.
Ender'ı var onun, al onu. Ben C L'ye duracağım Ender atarsa diye. Yunus düşmüş.
Kesiyorum kesiyorum.
Kestin kestin. Ee, şey yok.
Kaçıncı Ender Pearl'ün? üç yüz. Attım bir tane daha bende. Aha önümde.
Gel bili bil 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 bil.
Durdu.
Ee kanka Yunus teke attım bile.
Sen helalsin.
Of. Bu teke bir tane, bu teke bir like.
Easy.
Kanka üç tane altın elma geldi.
Helal. Altın elma değil kardeşim. Enişte diyoruz biz ona.
Hayır altın elma kanka.
Oha, o ne alakalı?
Ciddiyim.
Arkadaşlar Yiğit'in tek işine bir tane de abone olun. Biz her yerden duyar kasalım bence. Yiğit ne diyorsun bu fikre?
Kanka aldım her şeyi. Kılıç yay sende sadece.
Kanka potlar artık benim için paradır. Ben bu potları da atacağım.
Alabilseydin kardeşim hadi.
Neyse bir tane de kılıç ay kurtardık. Güzel. Nice nice.
Home V S çek kanka.
Duran kaç? Benim de dört yüz on.
Kanka benim dört yüz yirmi üç. Ama çok güzel teke attım direkt seri.
Mük. Harbi gel devam. Devam. Bir kişi kaldı.
Home V S çek, home V S çek.
Oğlum dibimizde lan claim. Manyak mısın?
Ben home çektim kanka.
Ben buradayım. Ben de claim'deyim. Geldim. Hoş geldin. Selam.
Sen koy kanka aldıklarını.
Koydum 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 geliyorum. İki, oğlum iki tane doya kiti çıkardık lan.
Aynen. Daha bunu da keseceğiz şimdi. Yunus ben C L içi atlıyorum kanka.
Aynen bu enayi de. Atla kanka, enç var, no problem o. Bekle ben güç alayım, chest'imden geliyorum hemen.
Ama arkadaşı gitmiş.
Gelirler belki. Yazsana gelecekler mi?
Map'in adı neydi?
Arkadaşlar kolay kesmemizin sebebi diye set geldiler. Yani üç kişi olsalar bile yani encimiz var. Yani kesmeleri çok zor olurdu zaten. Bu arada videoda olmasam subagı yapardım. <laughs> Ben bir daha subagıya tövbeliyim arkadaşlar.
Subag'a yapılmıyor artık kanka.
Subagından yirmi gün ban yediğimiz, yedi, ay yediğimiz var işte zamanında.
Sana kötü bir haber, subag'a yapılmıyor artık.
Neyse. Harbi mi?
Evet.
Olsun. Güzel yani. <laughs> Oğlum bunun nesi kötü lan? Güzel bir haber benim için. Neyse Yunus Emre S G L hesabı da ban yemedi demeyiz ha.
Yani şey. <laughs> Arkadaşlar bu arada artık Yunus videoyu durdurabiliyor. Onun için
Oha. Ne diyorsun sen? Onun için de like atın. Onun için de abone olun.
partili videolar gelecek.
Abone olsanız oğlum dokuz yüz abone olacağız lan, manyak mısınız siz? Bak ne güzel iki tane enayi diye set kestik. Zevkliydi. Abone olmayanlara buradan Yiğit bir tükürük, tükürük atlatayım.
Şimdi
Tükürük at. <laughs> Neyse, e, Yiğit'in tükürüğüne maruz kalmamak isteyen takipçilerimiz buradan bir abone olabilir mi? E, bu arada bu son kişi gelmeyecek galiba ya.
Türk atmadım. Sıçtım bu arada bunu. Aynen ya, gel gidelim.
Hadi videoyu durduralım, bir part daha atalım. Çok canım çekti. Video durdurma özelliğim var.
Video kaç dakika oldu kanka? Ona göre şey yapalım.
Ona bakamıyorum işte. O kadar gelişmiş değiliz.
Aile ile zor.
Devam edelim kanka. Benim için duran var dört yüz dura. Ben bununla daha bir tit keserim.
Yok on dakika olsaydı stok video olurdu da neyse adam çek.
Devam edelim mi? Video bitirelim mi?
Bence video o kadar uzun olmamıştır ya. Bir part daha atalım.
Tamam.
Ondan sonra da stok video hemen pompa devam.
Arkadaşlar ben hemen belki dur lan, video durdurmamıza gerek kalmaz. Bir bakayım ben bir. iki ve iki atan filan dört T P. Direkt belki biri T P atar. Onu beklerken de sohbet ederiz. Bak.
Bence durdur ya.
Ya da durdurayım. Arkadaşlar ben videoyu durdurup hemen geliyorum. Ama claim'de durdurayım yoksa içimden geçerler. Aa, T P attı lan biri. Dur şunu çekeyim de öyle durdurayım. Bruh. Hareket etti. Bekleyin ben durdurup geliyorum.
Durdurdun mu?
Durduramadım. Kaydı durdur tuşu var gerek lan. Neyse arkadaşlar videoyu durduramıyorum. Neden o tuş gitti? Neyse artık videoyu durdurmaya bir dahaki şey yaparız. Durduramıyorum. Yine o tuş gitti galiba. Neyse. Ben yine onu ayarlarım. Zaten T P attılar ya. Sıkıntı yok.
Hı hı.
Durdurmaya gerek kalmadı. Kadir Bey kanka uzaklaş.
Yunus şey, şey yapalım mı?
Heh.
Ben claim'den herkese atayım kanka ne olur ne olmaz diye. Adamları keselim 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 en son pay yapalım.
Tamam kanka sıkıntı yok. Benim için ne problem.
Bir tane tag bir set okey.
Bu arada arkadaşlar Yosef'le ayrıldık e, ortaklıktan. E, ve yani şerefsizliği de yaptı.
Şerefsizliğini de yaptı hani. Şöyle söyleyeyim ben size. Biz Yunus'la açık alan gitmiştik. Adamın kılıcında e, zaten o videodaydı. O videoda hani Yunus'tan istemiştim ya ben kılıç.
O baltayı da çaldı.
Bir önceki videoydu galiba. Aynen çaldı. Bu arada çok item kaçırıyordu.
Terbiyesiz diyelim.
yirmi K falan dileniyordu dün benden de.
Ee, evet arkadaşlar S S'leri e, Discord'uma gelip e, Yosef Mal'ın S S'ini isteyen hashtag Yosef Mal'ın S S'ini istiyoruz.
S S'leri de var.
Hashtag'ini e, etiketleyenlere Yosef Mal'ın S S'lerini atıyorum. Bunlar kim? Adam var.
Hani?
Arkanda adam var. D S set.
Şu taraf mıydı? Ben vardım orada.
Kanka hayır, bir D S set gördüm ben. Vardı sanki biri.
Aynen imkan.
Yok muydu?
Aa titset. Titset çekmiş.
Aynen bak gördüm. Doğru. Güzel. Set çekmiş. Bekle bekle hemen chest'imden. Ender Pearl takviyesi.
İkisi de titset.
Alır mıyız?
Ender'ın var mı fazladan? Alırız oğlum, hiç atamıyorlar.
Al mübarek insan. İki tane daha attım. Ender Pearl'ümüzsün.
Yunus gel bir C L'ye gel, hız güç alayım chest'imden.
Ben bir tane de ateş direnci için bekle.
Ama böyle oklama işte.
Benim gücüm bitmiş bu arada ya.
Hadi.
Neyse go. O ikisi severim.
Bekle.
Oğlum bunlar zaten hep teke giriyor ki. Büyülü kılıç da kullanamıyorlar ya.
Geldim.
Aha büyülü kılıç. Ender incisi yasağı. Vallahi Ender incisi yasağı kanka.
Kaç geri kaç geri kaç geri kaç.
Kaç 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 kaç.
Hiç hiç uğraşmayalım.
Aynen. Lan çıkamıyorum.
Teke attım Yunus. Ah be.
Dur lan aslında C L. Aha kesiyoruz. Aç şunu C L'ye. Şu malı at C L'ye. Attık. Kaçma. Ulan köpek. Helal. Helal. Yiğit. Yiğit tut onu. Tuttum.
Kanka aldık aldık kaçma.
Köpek. Gel buraya. Yiğit tut şunu malı.
Enci yok Yunus.
Yiğit keseriz. Yiğit yakala. Daldım. Yiğit keseceğiz.
Aa, ben dalamadım daha.
Kaçıyor.
Kaçamaz.
Tut şunu ayağa. Allah. Arka mı geldi? Arka geldi.
Hiç sıkıntı değil. Ananı satayım ölüyorum.
Kanka ben bir hız güç.
Yunus sakın salma.
Alırız.
Kaçıyor kaçıyor.
Tut. Diğerinin durası kalmadı kanka.
İkisi de kaçtı.
Kaçtılar. İnfaske. Şu V I P'in durası kalmadı.
Ya abi ya. Neden biz kara büyülü kılıçları?
Oğlum Ender incisi yasağı var. Yok kanka girme. O, o, o kanka çok giriyorsun. Ender incisi yasağı var, unutma. Kanka bunları keseriz biz bu arada, gel.
Gel C L'ye geçelim.
Geç C L'ye.
Yayı değiştirebilirsin.
Keseriz. Kanka şeyin durası sıfır sıfır.
Tamam gel al C L'den. Abi arkadaşlar ben bu arada bir şey yapamadım kusura bakma.
Kanka sıkıntı yok. Abi orada C L'ye atıyorduk milim blokla.
Gel F üç anlattım. Al Yunus kılıç al şuradan kılıç al. Şey yay al. Seri al şuradan.
Niye? Yayının durası mı yok?
Senin yok dedin ya.
Ne? Ne? Ben ne dedim?
Tamam boş ver sen boş ver tamam.
Hadi.
Abi benim vuramıyorum ben anladın sen. Hadi.
Kendi arkadaşına vurdu geri zekalı. Pardon.
Yunus beni koru.
Koruyorum. Kestim o malı.
Enşiyor. Enşi'de.
Nasıl ölmezsin?
Yunus bu Enşi'de. Sıkıntı değil.
Kanka hız güç bitti, hız güç bitti, kaç.
Yunus tek kaldım kanka.
Hız güç bitti, kaç kaç. Lan hız güç bitti, kaç diyorum, kaç.
Kanka kaçamıyorum bir dakika. iki bir. Tam ananı satayım.
Aha.
İç sen Yunus. Adamın durası kalmadı.
Hız gücüm yok. Hız gücüm yok, hız gücüm.
Ya Yunus kanka neden söylemiyorsun?
Adamsın. Kestik.
Çabuk gel Yunus.
İçtim, geliyorum. Kestik, gel. Dal. Gram duraları yok. Tek at.
Abi yeter ya. A oturuyorum ikide birde.
Dokun lan.
Kanka A'dan. Ya hit atmayı bakkalda mı unuttun kanka bir de. Yunus hız güç içiyor. Kanka kaskım kırk Yunus.
Kaç.
altı kaskım. Ben kaçtım Yunus gel.
Diye set giy, diye set.
Tam çabuk gel.
Dokunamayan Enes.
Yunus çabuk gel.
Madene düşürdüm. Madene düştü. Eyvah.
Geldim.
Madene düştü solan biri.
Tamam o kılıcı olan o bende.
Kes sen o salağı, diğer arkadaşı kaçtı.
Yunus çabuk gel. Kaskı kırıldı.
Kes.
Kanka kılıcı var.
Kes, tutuyorum.
Çabuk gel.
Diğerini tutuyorum, diğerini. Kes onu.
Dokunamıyor, botu da kırıldı, kestim.
Helal be. Oraya geliyor o salak.
Gelsin hiç sıkıntı değil. Kralı da gelse takılırız bazen herkese.
Bana kaçıyor.
Kaçamaz.
Tut bunu. Bunu da tut.
Ağım yok. Ha, adamın ağını aldım.
Kaçıyor.
Bu mu kaçıyor lan? Bu mu kaçıyor?
Kanka bak ey.
Ananı satayım.
Kılıcım var. Allah ben düşüyordum. Kanka claim oynama, kılıç var, kılıç.
Kanka gel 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 aldım.
Geldim. Kılıcım var.
Ender atamıyor.
Atamadı beni claim'ine. Büyütüyorum ağasını. Ağasını büyüttüm. Kaçtı ya. Kanka girme. Claim'ine girme.
Girmedim.
Kaç. Hız güç ver. Hız güç ver.
Bende de yok. Bir tane var.
Kaç. Kaç. Claim'e kaç. Claim'e kaç.
Abi Allah'ım arkadaşlar bu nasıl bir... Kanka ben hemen bunun claim'ini atlıyorum.
Kanka yok, atlama, ölürsün.
Kanka seti meti çıkartıyorum diye set alıyorum buradan replenmeyen bir tane.
Tamam bekle. Geliyorum.
Yunus şu setleri alma, bazıları benim bunların.
Kılıcı bir göstersene.
Chest'e attım.
Tamam o kılıçla girme, döverim seni.
Kritik vuruş bir şey bir şey işe yaramıyor.
Kaçış yok bir. Kritik vuruş şansı altı.
O bir şey yaramıyor fazla.
Olsun. Abi hız gücüm.
Onu ben alıyorum bu sefer ha, sikerim.
Kanka gücüm olsa da alacağım ya. Güç yok.
Dalıyorum ben.
Abi mükemmel video çıktı be. Aha. Aha.
Yunus gel dalıyorum.
Dur gel. O dışarıya çıkartsana onu. Gücüm var.
Spam çekti, spam çekti, spam çekti.
Bir daha girelim diyor. Stok diyor. <laughs> Kanka mükemmeldi bu arada.
Geliyorlar mı bir daha? Tam burada spam çekti.
<gasps> Kanka setsiz geliyor sana. Setsiz geliyor.
Yo beni görmedi, beni görmedi.
Setsiz sana geliyor. Ha, ha ben seni görmedim sen. Kaan diye bana biri...
Geliyor mular mı bir daha kanka?
Kanka. Yiğit.
Ha.
Ben bir tane adam çektim ya.
Bir daha atalım diyor, tamam.
Bunlar gelmeyecek diye.
Evet.
O çocuk çektiğim kişi bana ticaret attı. Geliyoruz yazdı bir de.
Tamam yo, başka C L'ye çekeriz bunlara. Yok biz gidiyoruz, bay bay yaz.
Neyse arkadaşlar ben bu videoyu bitiriyorum yani.
Sen
Zirvede bırakalım. Ama biz daha stok videolara devam edeceğiz.
seri videoyu kapa aynen.
<laughs> Arkadaşlar şimdi rezil olmayak, ölme, ölmeyelim. Ee, bir tane tis set, üç tane diye set kestik değil mi? üç müydü, iki miydi?
Ee, kanka iki iki.
iki. Aynen iki. iki diye set, bir tane tis set kestik ve Titin kılıcı kara büyülüydü. Kritik vuruş şansı altı ve Ender incisi yasağı iki. Ee, çok güzel video çıktı arkadaşlar. Uzun zaman sonra Tit'ten cidden zevk aldım yani. Ben arkadaşlar Tit'ten artık zevk alamıyordum. Video çeksem de güzel video çıksa da kötü video çıksa da zevk alamıyordum. Ama bu videodan çok zevk aldım.
C L
Bu videoya bir like atıp kanala abone olursanız sevinirim. dokuz yüz aboneye de çok az kaldı. Yiğit, senin diyeceğin bir şey var mı?
Ee, S P yerine katılın amına koyayım. iki saattir kimse katılmıyor bak.
<laughs> Discord'dan gelip tag'a geldiler.
Ya kanka bunlar geldi.
Bu arada ha, ben videoyu kapatıyorum. Tag'a gelip S P yerine gidebilirsiniz. Discord'a gelmeyi unutmayın. Bay bay.